Merhabalar, Müge'nin El Sanatları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Yalancı Selanik modeli olarak bilinen modeli göstermek istiyorum. Bunun için kullanacağım ipim yine Alize Baby Best bebe ipi ve şişim 3,5 numara arkadaşlar. Modelimiz şu şekilde. İsterseniz bu modeli lastik uygulaması olarak kullanabilirsiniz ya da direkt örgü olarak yeleklerde, hırkalarda kullanabilirsiniz. Atkı bere yapımında da çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden hemen örgümüzü örmeye başlayalım. Modelimizin ilmek sayıları 4 ve 4'ün katları artı 1 şeklinde ilerliyor. Modelimizi direkt kurmaya başlayacağız. Söylediğim gibi bunu bir lastik uygulaması olarak da kullanabilirsiniz. O yüzden herhangi bir lastik örgüsü örmeden direkt modelimizi kurmaya başlıyorum. Örgümün başında olduğum için ilk ilmeğimi örüyorum. Sonrasında 3 tane ters örüyorum. 3 ters, 1 düz örüyorum. 3 ters, bir tane düz örüyorum. 3 tane ters, bir tane düz örüyorum. 3 tane ters, bir tane düz örüyorum. 3 tane ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak örerek örgümün diğer yüzüne geçiyorum. Örgümün diğer yüzünde önemli olan bir örgü model kurulumumuz var. Buna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İkinci ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Üçüncü ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Sonrasında 3 tane ters, bir tane düz, 3 tane ters, bir tane düz, 3 tane ters, bir tane düz, 3 tane ters, Bir tane düz. Sonrasında iki tane ilmeğim kalıyor. Onları da ters olarak örerek örgümün diğer yüzüne geçiyorum. Örgümüzün önü arkası yok arkadaşlar. İstediğiniz yönünü kullanabiliyorsunuz. Örgümün bu yüzünde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonrasında 3 tane ters örüyorum. Bir tane düz, 3 tane ters, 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 kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Örgümün diğer yüzüne geçiyorum. Örgümün bu yüzünde de ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. Üçüncü ilmeğimi düz örüyorum. Sonrasında 3 tane ters, bir tane düz, 3 tane ters, bir tane düz, 3 tane ters, bir tane düz, 3 tane ters, bir tane düz ve kalan iki ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Burada önemli olan model kurulumunda ilk olarak başladığımızda, ilk ilmeklerimizi atıp örmeye başladığımızda ilk ilmeğimizi ördükten sonra 3 tane ters, bir tane düz örüyoruz. Bakın 3 ters, bir tane düz örüyoruz ve hep o şekilde 3 ters 1 düz, 3 ters 1 düz olarak devam ediyoruz. Arka yüze geçince arkadaşlar önemli olan nokta burası. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İkinci ilmeğimizi ters, üçüncü ilmeğimizi düz olarak ördükten sonra 3 ters 1 düz, 3 ters 1 düz olarak devam ediyoruz. Örgümüz hep bu şekilde ilerliyor. Model kurulumunu doğru yapmak çok önemli bu modelde. Eğer yanlış şekilde giderseniz örgünüz bu şekilde, modeliniz bu şekilde düşmeyecektir arkadaşlar. Anlattığım gibi kurduğunuz takdirde örgünüz çok hızlı ve zevkli bir şekilde ilerleyecektir. Şöyle büyük parça üzerinde tekrar göstereyim. Bakın, yalancı Selanik olarak bildiğimiz model.
Evet, bir videonun daha sonuna geldim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.